Merhabalar, merhabalar. Aslı Gibi kanalının yeni konuklu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü çekimim diğerlerinden çok farklı bir ilk var. İlkimiz şu, international bir program olacak. İlk İngilizce Türkçe programımız çünkü yurt dışından işinin uzmanı Katerina bugün kırmadı. Yoğun programında bizim konuğumuz oldu. Hızlıca geçeceğim ama ilk önce şu hareketi yapıp konumuzun ne olduğunu size sormak istiyorum. Tahminlerinizi almak istiyorum. Şöyle S.
Say.
<laughs> Evet, bugünkü çok farklı ve çok özel bir dans. Flamenco. Ben hemen böyle soruları soracağım çünkü İngilizce Türkçe olduğu için biraz videomuzun uzun olabilir. İlk önce hoş geldiniz diyorum.
Siz de hoş geldiniz.
Welcome to my YouTube channel and my program.
Thank you so much.
Yaklaşık 20'yi aşkın yıldır bu dansa gönül verdik. Ben de bir tango aşığı olarak başladım. Yıl 98 sonu 99 başı. Ama baktım ki partnerle dans çok zor. Bir özgürlük lazım. Bu özgürlüğüyle bize tanıyan şey flamenco oldu. Kendimizi bulduğumuz bir dans oldu. Çok büyük tesadüflerledir ki ne mutlu bize 2010'dan itibaren de Katerina hocamla tanıştık. Beraber yol alıyoruz.
Sen kaç yıldır yapıyorsun şimdi? 98'de tango ile başladın.
Ama 2004-2005'ten itibaren tam net hatırlamıyorum. Flamenco'da başladım, ders veriyorum.
Ve ders sonra hocalık yapıyorsun. Bu arada ben tabii ki biliyorum. De arkadaşım. <laughs> Ama sonra hangisini ben de şimdi öğreneceğim sizinle beraber. Eğitmen olmak için nasıl eğitimler aldın?
İlk hocamın beni asistan etmesiyle başladım tabii asistanlık. Ama bir süre sonra bu işe gönül verince doğru yerlerden dersler almak lazım. İspanya'ya gittim, İspanya'dan dersler aldım. Tabii bu sonsuz bir şey. Bu dersler hala tabii ki.
Merhaba, İspanya. Malta'ya da gittim diye hatırlıyorum. Çünkü sen ben
Malta'ya, Malta yani bilgi neredeyse oraya koştuk diyebilirim ben.
bir tabii ki.
O İspanya oldu, bu Yunanistan oldu, yani Malta oldu.
Ama Yunanistan'a gittiğiniz doğru.
Hala ders almaya devam ediyorum. Bu ben oldum dediğim zaman
Olan bir şey değil. Katerina, how long have you doing this dance? And why? Why this dance?
Do I need a microphone?
Yeah. Every time, for every person you meet, yeah.
<laughs> Okay. Well, I have been dancing generally 25 years.
Oh, yeah.
It's many years. I dance first as maybe like this at the Sevilla.
Maybe. Yes. Better.
No. <laughs> At first, I danced not professionally, of course. I joined some groups. I did my own training in a dancing school in Greece, actually in Athens. And actually for 2 years, I had registered the modern dance, the ballet dance, jazz dance, except the flamenco.
Really?
I was so I was passing through the dancing room of the flamenco. I was just watching and I said, oh my God, this is difficult, but I really like it. And next to the door, there was a picture of a really wonderful dancer with her trained dress and the arms with the position. So that really captured me. And I just wanted to be there to wear the nice dress, to learn this difficult dance and to expand my knowledge. So after 2 years, I decided to enter the room and I stayed there.
Where do you live now?
In Athens, but in Athens, yes, in Greece.
In Athens, Greece. But you are going to a lot of the country all over the world, right?
Actually, I do. I started to
To teach or to learn? Which one?
teach me.
To teach.
No, I don't think that we always can say, yes, I know, I'm ready, it's enough. No, dance is never enough.
Yes.
Dance is never enough, especially flamenco is never enough. It's true, I'm going to many countries. I started from Turkey, which is my favorite country. <laughs> I can say this.
Thank you.
<laughs> Yes, it's true. I am traveling to Malta for workshops and to dance as well. To Jordan, in Middle East.
Yeah, I know.
I have been also in Qatar dancing and teaching as well.
Yes.
And in Spain, of course. It's very popular all over the world. And while I was in the United States, I also danced there and teach. It's popular in the United States as well, in Mexico, everywhere. So in Greece as well, we have many dancing schools, many good teachers, many good dancers. I think in Turkey you also have, and we are progressing day by day, and I think that says all.
This is the following question. Did you finish a school about this dance? Because in our country there are schools about the dancing, but not flamenco.
Well, of course, I finished an academy. It's not like you are attending conservatorio.
Yes. I'm trying to ask that.
No, it's not like that. Yeah, it's not like that, but it's similar to that.
Maybe herkes, her yaştan herkes yapabilir mi? Birinci sorum bu. Şimdi burada daha önce şeyi söyledi ya, benim için de bence flamenco'nun en can alıcı noktası tek başına yapıyorsun. Biraz da feminist <laughs> enerjisi gibi kadınlarla. I want to translate this question to you because I got asked the same question to you. Can I do this dance without anything? I don't want to attend this exams, or I don't want to take this certification. I just want to do this as a hobby.
There's a very important rule. There's no age. From 0 to 100 and more.
Like I love.
Yeah.
<laughs> The third rule.
<laughs> There's no age. <laughs> So no matter which age you are, no matter if you are slim or fat or tall or anything, you can do flamenco as long as your heart really wants. And as far as the certification program is concerned, Of course, if you want, you can do. If you don't want, there are lessons that you can just improve your technique, your posture, your zapateados generally. And yes, it's very important. And you just go fun, just have fun. Of course, I don't say that it's not an easy dance. It's a difficult dance. We have to be clear about this and fair. It's very difficult dance.
I
Yes.
Bedenin belden bunu karşılıyor, belden aşağı hep farklı, farklı ritimlerdedir zaten. Yani o eli kullanmak bile bir dans etmektir aslında zaman. Ya o ifade de bir danstır.
Evet, flamenco çok bütünsel.
Evet. Ondan bahsediyorum. Yani ben de siz oturduğunuz yerde palmas yaparsınız. Ne uzundur kalkmaz. Müziğe eşlik edersiniz palmaslarla. Oturduğunuz yerde belki denizde dans edersiniz.
Peki sen bunları mesela öğretiyor musun okulunda?
Dans eder.
Bu arada tabii şunu da hemen söyleyelim ki o soruya geçeyim. Ebru'nun bir okulu var İzmir Alsancak'ta. Ben etiketleyeceğim ama sen yine sesini söyle istersen.
O yüzden fazla değil.
Buradan bu adresten Instagram'dan takip edebilirsiniz. Katerina'nın da adresi Katerina.
Albertini Bulgar.
Tamam. Onu da etiketleyeceğim. <laughs> Yanlış söylemek istemedim açıkçası. Okulunda flamenco adına neler sunuyorsun, neler yaptın?
Herkes dans edebilir. Bundan keyif alabilir. Beraber deneyimliyoruz. Ondan sonra da işte o müzik bizi nereye götürürse, dans bizi nereye götürürse oraya kadar çıkıyoruz öğrencilerimizle. İşin güzel tarafı sağlık kısmı da bahsediyorum yani neden diye. Sağlık kısmında da küçük bir girdi yapmak istiyorum. Hep çok fazla koordinasyon gerektiren bir diyoruz ki asla yararlanmayacak.
Aslında <laughs> doğru yani. İlaveten şunu da hemen söyleyeyim. Workshoplar yapıyorsun. Katerina'nın gelen hocalardan bir tanesi sen inanılmaz insanlar getirdin buraya, değil mi?
Tabii onun da yılda birkaç sefer.
Yani lütfen söyle.
Yani tabii bizim için en güzeli herhalde Antonio Carreras'ı ağırlamak ve kendisini, evet.
Ben de tanışayım kendisiyle.
<laughs> Kendisine de Carmen'i sergilemekti. Bizim için büyük onurdu.
I want to ask another question. For example, I don't want to be a dancer, be a flamenco dancer, but I want to watch this dance in my country, in my city.
You mean right now?
Yes.
Actually,
I want to see you. <laughs> When you dance.
we are going to dance very soon in Turkey.
Oh.
Yes, we are planning to do that, generally in Izmir and also in Ankara. And our latest news is that we are going to perform in Malta.
Türkiye'de yapılan ben diğer dansları seyrettim. Herkesin çabası çok güzel.
Çok iyi.
Böyle bir şeyin yayılması hem İzmir'de hem Türkiye'de gerçekten çok güzel. Böyle sanat büyüsün istiyoruz. Ama ya sizinki <laughs> Kaç level üstteydi. Ben bunu gerçekten beni tanıyorsun, arkadaşımsın diye söylemiyorum. Hatta Ebru'ya kızarım böyle. Bunu daha uzun süre daha çok duyurman lazımdı diye.
Evet, biz o konuda biraz zevk kaldık ama tabii Carmen'in bilmesi ya da çok kısa süre sahne alması başka teknik sıkıntılardan dolayıydı. Ama evet, zaten hemen arkasından pandemi girdi.
Şimdi pandemi orada da etkili oldu.
Ama
Yeah.
başka şeyler gelecek. <laughs> Başka şeyler gelecek.
But Carmen was an amazing show.
Thank you.
I remember it. It was like I'm in Spain and I'm watching a show in Spain. That was like this level.
Actually, we did a lot of rehearsals.
Yeah, I know.
People here put so much effort, so much from their time, and I understand, and I'm really grateful that it happened because everybody had families. But every month we were arranging lessons and rehearsals, and they were here, soul and body. This is most important. That's why it was full. <laughs>
Şimdi Katerina bir şey söyleyince ben hemen böyle oradan bir soru çıkarttım, aklımdayken sormak istiyorum. Bu yoktu. <laughs> Şimdi gelen bir soru oldu. Şimdi bir sürü dans böyle biraz daha spontan gibi gelir ya da matematiğe zayıftır. Hani 2 ileri 4 geri gibi. Burada makam dediğimiz bir şeyler var.
Yani tabii olay anladık.
Neler var?
Yavrusunu anlatır, acıdır sonra. Bu daha neşelidir, tango aynı şekilde. Tabii bir sürü makamlar, bu makamların hepsinin ritimleri birbirinden farklı. Tabii duyguları da birbirinden farklı. Bir tanesi acıyı anlatırken sen gülemezsin dans yaparken. Yani tiyatral kısmı da çok fazla.
Evet, tiyatro çok güzel ifade.
Bir de tiyatral daha çok bunu hissediyorsun zaten. Yani özel bir tiyatro dersi almana gerek yok bunun için. Yani dans ederken bunu hissediyorsun zaten. O müziğin içerisinde bunu hissediyorsun.
For the history, yes, it is male dance, basically. But women just without, and we also...
Yani
Yeah. Also women were so important in flamenco because they were the ornament of the scenery. And they used nice arm movements. They were going out with the train dresses, the bata de colas, the fans and everything. And it was so beautiful. So they were just accompanying the guys. But men mostly were doing the most difficult footwork. But that was history. <laughs> Now also women, we do a lot of escobillas, a lot of difficult footwork. Times has changed and people have changed, and now we are equally yes, yes.
Yes. Everyone is back to dance show.
So everybody now is dancing the same.
Now we will finish our conversation, but before that I want to ask a question about the exam, about the SDS. What is SDS?
I have become an examiner recently, And yes, I'm a teacher for 25 years of the STS since little <laughs> girl. So we have levels. We have levels. If somebody really wants to go for it and go for professional, even if not professional, it's you can do.
Yeah, this is a very good point about that.
It's very important. Yes.
Yeah, you said if you want to be a professional dancer in flamenco,
Yes. Even want or not want, it's really very good certificate program for children and for everybody who wants to improve the body posture, the back, the spine, everything, even the walking. Because it's natural, children and young or more small.
so children can attend the STS, right?
Yes, yes, we have level for children. Of course we have. We have. And
So there are levels for different ages, right?
yes, exactly. And it helps, instead of holding the back and going like this, which is what is happening, <laughs> they can just be like this the whole time. It's difficult at the beginning and a little bit might be boring, but some people really go for it. We have levels for children and yavaş yavaş <laughs> we raise the level.
Yeah. Yeah, you can use the Turkish words. <laughs>
Yes, as far as I know, as far as I know. <laughs> And you can just improve your level. We have started with exercise for castanets and for posture, correct posture regarding the arms in different places of the arms, in combination with footwork, in combination with music, in combination with expression, because expression is so important.
Her şey gibi aslında derinleşmek isteyen bir şey değil mi?
Tabii yani şöyle söyleyeyim, IB1 Teacher sertifikasını almak için yani bu sınav kelimesini kullanmak istemiyorum ama Türkiye'de şu vardır ya, işte bir yere gidersin kampa, o kampta işte 10 saat ders alırsın ve ardından sana eğitmen sertifikası verirler. Her şey olur bu şekilde. Yani belli alanların uzmanı olabilirsin işte falan gibi. Ve bu seviye seviye giden ve profesyonel olmak istiyorsan seviye seviye giden, olmak istemiyorsan bile bu yolculuğun çok tatlı, çok kıymetli. Yurt dışından hocalar geliyor, onlar sınav yapıyorlar ve onun heyecanı da çok keyifli. Sırf bu heyecanı yaşamak için bile devam eden arkadaşlarım var. Yani hobi olarak başlamıştım. Ben çok keyif aldım ve beni bu sınavlar çok motive ediyor. Ben devam etmek istiyorum. Çünkü çok güzel teknik, postür, çok güzel koreografiler var her level'da. Yani siz bunun için de devam edebilirsiniz.
Sen neredesin burada?
Ben bu sene IB1 Teacher.
Oo, çok havalı.
Advanced One sınavında yüksek puan aldım. Sınav çok başarılı geçti. Bu yüzden de Türkiye'den bir veya iki kişi, aslında tek kişi ama böyle bir hak tanıtılar iki kişi olsun dediler, karar veremediler çünkü. Biz buradan burs alarak davet edildik Sevilla'ya. Bu çok kıymetliydi.
Karşılandı mı her şey maddi anlamda?
Oradaki aldığım dersler karşılandı. Özellikle değil bu. Tabii 8 gün bu STS'in okullarından birinin bir festivaliydi. 8 gün süren bu derslerin ardından hiç Pilar Ogaya'yla çalıştık.
Can you translate?
<laughs> Çok kıymetli hoca tecrübeyle çalıştı. Ardından orada yaptığım bu çalışmaların sonucu hem bir flash mob'la işte keyifli taçlandırıldı. Hem de orada sahne alma şansımız oldu. Tabii sahne alma hem orada gördükleri o sahnede sergiledi.
Sahneye çıkmak çok şey bir de heyecanlı bir şey yani.
Ve Kader'in de hocamın da koreografisiyle biz ayrıca da sahne aldık. Ve orada Türkiye oldu. O çok çok özel içinde.
Gurur verici.
O yüzden İspanya ve orada sahne almak rüya gibi.
Şimdi hobimi yapıyorum. Geliyorum, postürümü düzeltiyorum. Alsancak'ta oynuyorum. İstersen bu uluslararası camiada bir dansçı olabiliyorum. Ama yıl vermiyorlar. <laughs>
Yurt dışından dansçı getiriyoruz. O
Workshoplar, evet, workshoplar, etkinlikler üstüne verin sahnelere çıkıyorum, değil mi? Daha ne sonrasında, değil mi? Ne olsa, erkek de olsam, kadın da olsam, çocuk da olsam ilk kural yaş yok dedi Katerina. First rule, no age rules that. O yüzden de gerçekten çok cezbedici bir dans olduğunu söyleyeyim ki bu yüzden de benim kanalım konuğu oldu Ebru ve hemen işletmecilik sorunla kapatacağız. Bu işletmeyi çekip çevirirken, yani şimdi yine spesifik niş pazara şimdi hitap eden bir ürün satıyorsun. Bunu işletmecilik anlamında yaparken nasıl zorluklar var? Şimdi Alsancak göbeğinde bir dans okulu, bunun bir maliyeti var. Kursun yurt dışından getirdikleri, Katerina'nın mesela buraya gelmesi, bunlar hepsi tabii ki maliyet kalemi yine yatıyor. Bunu nasıl karşılıyorsun?
Şöyle söyleyebilirim. Bunu para kazanmak için yaptığım takdirde biraz zorlanacağım bu meslek. O yüzden buna hiçbir zaman şahsıma tabii ki bundan para kazanan ve geçimini buna sağlayan arkadaşlarım var. Ama ben bunlardan değilim. Ben paramı bundan kazanmıyorum. Açık ve net.
O yüzden de o stresle iş yapmıyorum.
<laughs> Ve şu an evet, yani biraz daha bizim için keyif aldığımız için dansımız, sanatımız biraz daha ön planda.
Bu bir lüks aslında.
Ama evet, çok şükür. Benim küçük çocuğum var, daha 3 yaşında. Ben biraz onun vaktinden alıp da gelirim burada derslerimi veririm. O yani seçim derdim de evladım ön planda.
Tabii.
Ama baktığımızda evet, bu da çocuğum gibi, okulun da çocuğum gibi 10, 11 yıl oldu.
İki çocuk gibi benziyorsun.
Tabii, tabii.
Biraz daha büyük bir çocuk bu, değil mi?
Tabii. Öğrencilerimle güzel bir bağım var. Kendi ruhumu temizliyorum burada.
Bir de bu komünite dediğimiz değil mi? Ayağımızın Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde aslında üçüncü basamak, dördüncü basamak, işte sevgi, ait olma, bir gruba girme, o ait hissini çok yaşatan bir şey. Hem Türkiye'de hem bu sınıfta hem uluslararası anlamda.
Hayatın zevkleri vardır. Böyle bir şeylere tutunuyorsunuz. Bizim onlardan bir tanesi benim için bu anlama geliyor. Tabii ki Katerina Baş eğitmenlerinden Esther'in bir examiner. Hayatını dansla kazanıyor. Evet, dans ederek hayatını kazanmak, dans dersi vererek hayatını kazanmak, idame etmek zor. Güzel şeyler öğreniyoruz hala ve güzel şeyler
Benim videomdan gelenlere ay iyice influencer gibi oluyor. <laughs> İşte arkadaşlarımdan minik böyle ricalar istiyorum. Böyle benim videomdan gelenlere ufak bir şey yapılır mı? Mesela işte ücretsiz deneme dersi ya da minik bir indirim.
Sözümüz olsun.
Tamam. Bu arada unutmayayım. Daha önceki bir dansçı arkadaşımı ağırladığımda dans istiyoruz demiştiniz. Dikkate aldım. Bu sefer dans yapılacak. Birazdan çok küçücük. Ben önden sormuştum çünkü. Bir dans gösterisi yapacaklar. Çok minnacık bir şey. Onun için de sonunu bekleyin. Bunu başına söyleseymişim keşke. Belki başa söyleyebilirim.
Okay. <laughs> I thank you for inviting us.
Thank you. Thank you so much.
It was lovely to talk to you and lovely to be here in this beautiful country again. <laughs>
Thank you. Konuklarıma tekrar teşekkür ediyorum. Bu güzellikler buradaydı. Böyle iki güzel, iki başarılı kadın karşımda çok mutlu oldum ben de. Size izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi hemen flamenco videosunu göreceksiniz ve eminim siz de yapmak isteyeceksiniz.
6, 7, 8, 6, 9.